Sayın Cumhurbaşkanım, Ağrı demenizi büyük bir heyecanla bekledik efendim. Size çok teşekkür ediyoruz.
Evet, öncelikle, öncelikle il başkanlığınız hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin.
Amin.
İnşallah birlik, beraberlik içerisinde, yanında biliyorsun savcı var.
Evet efendim.
Hakim demiyorum bak, savcı. İnşallah el ele vereceksiniz. Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız ve Ağrı'yı inşallah şöyle güzelce bir ayağa kaldıracağız. Ben şimdi sizi dinliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, inşallah Allah bizi size mahcup ettirmesin. E, kongremiz bir büyük bir şenlik havası içerisinde geçti. Listemiz efendim zaten size belirtmek istiyorum. iki bin birden bu yana görev yapmış belediye başkanlarımız, e, milletvekillerimiz, il başkanlarımızın tamamı mevcutlar dahil olmak üzere hepsinin onayını ve kabulünü gören bir listeyle Ağrılı hemşehrilerimizin önüne çıkmış bulunmaktayız. Bu listeyle inşallah iki bin yirmi üçe giden yolda başarılı olacağız Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, benim gördüğüm sahada sadece Ağrı için geçerli değil ama zaten halinizden istirham edeceğim bir konu var. E, teşkilatlarımızı motive etmek anlamında bütün Türkiye açısından bu geçerli. İç huzuru sağlamak açısından, iç birlikteliği sağlamak açısından efendim, bunları gidermek için Sayın e, Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Özhaseki Bey kongre, kongremize teşrif ettiler ve kongre sonrası bizim teşkilatlarımızla hasbi, kalbi ve ihlaslı bir muhabbet etti. Mikrofonsuz, mikrofonsuz muhabbet. Mikrofon yoktu efendim. Biz Özhaseki Başkanımızdan çok etkilendik. Gerçekten de herkes kendini bir iş dünyasını bir çek etti. Bir vicdan muhasebesini yaptı. Ve sonrasında keşke şu hataları bu hataları birbirimize yapmasaydık bile konuşmaya başladık. Keşke zat-ı halinizin takdirleriyle Türkiye'nin bütün satında Özhaseki Başkanımız gibi diğer heyetteki değerli e, parti büyüklerimiz var. Efendim ekibimiz elhamdülillah çok e, şey bir ekip. Türkiye satında herkesin bu hasbi, kalbi e, duygularla teşkilatlarımıza hitap etmelerini arz, arz ediyorum efendim zat-ı halinize. Neden bunu söylüyorum efendim? İş birlikteliği ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Bir eksiğimiz bu konuda, bu bir eksiğimizin var olduğunu düşünüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. E, yatırımlar Türkiye'nin genelinde, Ağrı genelinde de yatırımlar bence çok iyi, mevcut yatırımlar, geçmişte yapılan yatırımlar, mevcut yatırımlar, vatandaşımızın hepsi bunun farkında Sayın Cumhurbaşkanım. Ancak faaliyetlere gelince, bunu halka mal etmeye gelince bu bir kısım kendi içimizde yaşadığımız problemler nedeniyle vatandaşımızı tam olarak memnun edemiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, zaten bize yatırımlarla ilgili vaktimiz yoktur. Bir iki tane arzum olacaktır. Bursa İl Başkanımızı dinledim. iki yüz elli milyonluk bir yatırım arz etti zaten halinize. Zaten haliniz ilgilendi. Biz burada hem sevindik hem de kıskandık efendim. Bizim size arzumuz efendim burada bir e, e, Serka Ajansı diye bir ajans var. Bu ajansın faaliyetleri içerisinde cazibe merkezleri destekleme programları var efendim. Bu cazibe merkezleri e, destekleme programından Ağrı'yı yararlandırmamışlar efendim. Ağrı hak etmesine rağmen yararlandırılmamış. Ve bana göre Sayın Cumhurbaşkanı huzurunda ben ifade etmek isterim. Ağrı ilimize de haksızlık yapılmış zaten bu konuda. beş yüz elli bin, altı yüz bin nüfusu var sadece Ağrı'nın. Iğdır, Kars ve Ardahan'ın toplam nüfusu Ağrı kadar yoktur. beş altı tane proje Kars tarafına verilince Ağrı'da hiçbir proje verilmemiştir şimdiye kadar. Zaten halimizden bu projeden Ağrı'nın yararlandırılmasını arz ederiz. İhtiyacımız var efendim. Eğer bu projeden Ağrı yararlandırılırsa efendim, Ağrı, çe, çe, Ağrı çevresinin, kendi çevresinin cazibe merkezi haline gelmiş olacaktır. Ve bu bütçeye de bir maliyeti efendim yoktur. Zaten belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz önceden de uğraşmışlar, bir noktaya da getirmişler efendim. Bir de üç tane gelişmiş, gelişme, gelişmiş, gelişmiş olan üç tane ilimiz bu projeden çıkmış efendim. Böyle de bir fırsat var. Zaten yalnız talimatlandırırsa bizi ekleyebilirler. İkinci bir şey efendim.
Bu şeyleri de bize bütün anlattıklarınızı ben de kayda alıyorum ama ayrıca bütün bunları teşkilat başkanlığımıza yazılı olarak rapor edin. Biz teşkilat başkanlığımızdan da bu raporları ayrıca alalım.
Efendim bir şey daha var. Belediyemizin takip ettiği, Sanayi Bakanlığımızın da
Tamam.
belediyemizin peki.
Peki çok. Evet.
Belediyemizin takip ettiği bir proje var. Sanayi Bakanlığımızın bilgisine size efendim tutmayın. Vaktimiz dardır. Daha sonra biz bunları Sayın Bakanımızla bir, e, e, ulaştıralım ve Sayın Bakanımızla görüşelim efendim.
İsabetli olur. İsabetli olur. Teşekkür ediyorum.